Burası Ayon Oros, Türkçe'de bilinen adıyla Aynoroz. Anlamı kutsal da bölgeye ilk giren Türk televizyon ekibi CNN Türk oldu.
Burası Bizans İmparatorluğu'ndan bu yana aynı geleneklerini muhafaza eden bir yer. Türkiye ve Osmanlı tarihi bakımından da şöyle ilginç bir boyutu var. Osmanlı İmparatorluğu Yunanistan topraklarını kontrol ettiği zamanlardaki çok uzun bir zaman dilimi buranın yönetimine, buradaki insanların dini ibadetlerine ve inançlarına hiçbir şekilde karışmamış, onları koruma altına almış. Kiliseler kendi ibadetlerini ve kendi yönetimlerini kendi içlerinde muhafaza etmeyi başarmışlar.
Bu özel bölgeye girmek zor çünkü manastırlarıyla ünlü Aynoroz'a gidebilmenin iki yolu var. Biri bölgedeki manastırlarla iletişime geçmek, diğeri ise İstanbul'dan.
Ekümenik Rum Patrikhanesi tarafından yönetilmekte. Her ne kadar Yunan toprakları içinde olsa da idari ve dini açıdan İstanbul Patrikhanesi'ne bağlı.
Bu nedenle izin de Patrikhane'den alınabiliyor. Bölge Yunanistan'ın toprağı olsa da son söz kelimenin tam anlamıyla Patrikhane'de. Aynoroz'un dünyanın ilgisini çekmesinin bir nedeni de yüzyıllardır bozulmamasına çabalanan yasa.
Manastırlar ve daha başka noktalar da dahil olmak üzere bu noktalara, bu bölgelere, Aynoroz'un hiçbir tarafına <clears throat> kadınların gelmesine, girmesine izin verilmiyor.
Bu yasağın nedeni Hristiyan inancına göre Meryem Ana'nın Kıbrıs'a gitmek isterken gemisinin yoldan çıkıp buraya geldiğine inanılması ve oğlu İsa Mesih'ten bu bölgeyi istemesi. Bu nedenle Aynoroz hala Tanrı'nın annesinin bahçesi olarak adlandırılıyor ve dünyada kadınlara yasaklı en geniş alan olarak biliniyor.
Kadınların dışında dişi hayvanların bile, sadece kadınların değil, dişi hayvanların da girmesi yasak.
Bu nedenle süt ürünleri de Paskalya için yumurta da dışarıdan geliyor. Ancak geri kalan tüm ihtiyaçlar Aynoroz içinde sağlanıyor.
Yunanistan'dan, Avrupa'nın herhangi bir yerinden buraya çok fazla bir mal girişi veya ürün girişi söz konusu değil. Tarımla uğraşıyorlar. Dini ibadetlerini yerine getirmelerinin yanı sıra her şeylerini kendileri üretiyorlar. Zeytin tabii Ege'nin çok zengin bir kaynağı olduğu için burada zeytinyağı üretimi söz konusu. Üzüm bağları var ve kendi ihtiyaçlarını, kendi içecek ihtiyaçlarını buradan karşılıyorlar. Doğal açıdan oldukça zengin bir yer.
Aynoroz'un önemini Rum Patriği Bartolomeos CNN Türk'ten Hakan Çelik'e anlattı.
Çok önemli bir dini merkezdir fakat aynı zamanda kültür merkezidir. Gördüğünüz gibi, bugünlerde gördüğünüz gibi asırlardan beri birikmiş hazineler var, kültürel hazineler. Bunlar insanların, keşişlerin göz nuruyla yapıldı <clears throat> ve inanıyorum ki yalnız Aynoroz'a değil, bütün insanlığa, bütün medeniyete, insanlığın kültürüne ait olan eserlerdir.
Efendim, Osmanlı İmparatorluğu döneminde burada nasıl bir hayat vardı, nasıl ilişkiler vardı onu da sormak isterim.
Keşişlerin anlattıklarına göre Osmanlı kadıları, Aynoroz kadıları
Evet.
buraya hürmet gösterdiler, saydılar, korudular ve hiçbir şikayetleri yoktur onlardan. Halbuki komünistler geldiği zaman, Almanlar geldiği zaman bazı haksızlıklar oldu Aynoroz'un aleyhinde. Halbuki Osmanlı döneminden herkes memnun. Böyle anlatıyorlar keşişler.